Evet arkadaşlar, merhabalar. Şimdi devam videomuzu çekeceğiz. Devam videomuzun konusu aslında sadece ve sadece şu olacak. Elimizde bir zaman serisi varken nasıl ARMA modellenir? Soru bu. Şimdi bunu yapabilmek için öncelikle elimizde birinci döneme geri dönelim. Birinci dönem geri döndüğümüzde şunları anlatmıştık sizlere. İşte ARMA ve ARIMA'yı anlatırken, yani ARMA modellerini anlatırken bir zaman serisinin ARMA modellenebilmesi için durağan olması gerektiğini söylemiştik. Durağan olması gerekmektedir. O halde öncelikle Furkan Hoca'nın yaptığı derslerden bir tanesine değinecek olursak, o video dersi size aslında birim kökün uygulamasını yapmıştı. Bizim öncelikle ne yapmamız lazım? Kur serisinde birim kök var mı? Bunu test etmeliyiz. Tamam. Şimdi kafamız karışmasın diye şunlara şey diyelim, ders notları. Bu video 1 olsun. Tamam mı? Bu video 2 olsun. Tamam mı arkadaşlar? Yani ikinci video gidiyor gibi düşünün. Bunun için de hatırlarsanız bir hipotezlerimizi yazalım. Şuradan bir örnek alalım. H0 hipotezimiz neydi? Birim kök var. Alternatif hipotez nasıl kurulacak? Birim kök yok. Kurulması lazımdı. Ve diğer mantık da şu. Eğer alfa değeri büyüktür P değerinden ise ne diyorduk arkadaşlar? H0 şuradan alalım. Aslında şunu ters yazdım. Şöyle yazmam daha mantıklı. Şunu siliyorum.
Şimdi P değeri alfadan küçükse H0 reddedilir. Bu genel bir bilgi. P değeri büyüktür alfa eşit H0 red edilemez diyeceğiz. Tamam. Şimdi o halde tekrar o derste tekrar etmiş olacağız. Kur değişkenine tıkladık arkadaşlar. Geldik. View. Unit root test dedik. Birim kök testi. Akaike Schwarz hangisini kullanmak isterseniz ben Akaike'yi kullanayım. 13 gecikmeye 12'ye kadar gitsin. Bir yıllık veri kullanıyorum. Şu anda sadece intercept, trend ve intercept olsun. Çünkü bir önceki videoda kur değişkeninde trend olduğunu biliyorduk. Eğer trendten kaynaklı bir durağanlık bozma durumu varsa bunu da görmüş olacağım. Bastığım zaman arkadaşlar karşıma ne çıktı? P değeri bu. Şimdi P değeri 0.99 çıktı. Tamam. Alfayı da 0.05 alırsak ne olacak? Bu bundan büyük çıktı. O halde hipotez reddedilemez. Yani diğer bir ifadeyle bu soru için birim kök var çıkacak. Şimdi birim kök varsa ne yapamam? Serinin kendisini kullanamam. O halde ne kullanmalıyım? Genelde ekonometrik literatüründe, ekonometrik çalışmalarda arkadaşlar iki yolumuz var. Ya fark işlemi yaparız ya da büyüme üzerinden gideriz. Yani serinin büyümelerini de modellersek arkadaşlar o serinin büyümeleri muhtemelen çoğu zaman büyüme serisi herhangi bir seriye ait büyüme durağan çıkacağı için durağanlık kavramı orada işleyecek ve oradan itibaren ARMA modeli kurmaya çalışabilirim. Peki büyüme için ne yapacağım? En klasik yöntemlerden birini kullanacağım. Serinin öncelikle logaritmasını alacağım. Ve sonra logaritması alınmış serinin farkını alırsam büyüme serisini elde etmiş olurum. Bakalım, öncelikle şunu kapatayım arkadaşlar. Quick Generate Series, yani yeni seri üreteceğim. Buna kur büyü diyelim. Yani kurun büyümesi diyelim. Neyse uzatalım. Kurun büyümesi eşittir. Öncelikle ne yapacağım? Logaritmasını alacağım serinin. Logaritması kur olacak. Daha sonra logaritması alınmış bu serinin de farkını alacağım ki büyümeyi elde etmiş olayım. Bastığım zaman kur büyümesini elde ettim. Şimdi isterseniz bu serinin bir grafiğini çizdirelim. Bakalım grafikten ne karşıma çıkıyor. Grafiğini çizdirdim.
Baktığınız zaman arkadaşlar görüyorsunuz ortalama sıfır etrafında hareket eden bir seri. Kimi zaman büyümeler, artmalar, azalmalar var. Şurada çok büyük bir pik yapmış. Yani %15 kadar büyümüş 2018 yılında ve ardından %9 kadar da bir küçülme var. Yani bir sonraki ay. Dolayısıyla bu seri aslında esasında durağan gibi gözüküyor ama bunu test etmemiz gene gerekiyor. View, Unit Root Test dediğim zaman birim kök testi yapmış olacağım. Ama bunda şimdi intercept diyelim sadece. Trend ve intercept, yani trend olmadığı ortada düz giden bir seri. Intercept dememiz gerekiyor. Bastığım zaman arkadaşlar bakın. Bu sefer değer ne çıktı? Eksi 6.59. Prob değeri buna karşılık gelen 0 çıktı. O halde alfa %5 kabul edersem P değeri alfadan küçük olacağı için hipotez reddedilecek ve birim kök olmadığı kanaatine varacağım. O halde seride birim kök yok. Harika. Bu seriyi modellemeye devam edebilirim. Şimdi logaritmasını aldım. Oradan farkını aldım. Büyümeyi elde ettim. Peki bu seriyi modellerken nasıl bir yol izleyeceğim? Öncelikle ilk dönemi hatırlayalım. İlk dönemin son hatta final konusunda ne yapmıştık arkadaşlar? Finalde <clears throat> hatta <clears throat> bütünlemeye de aynı soruyu sormuştuk. Yani benzeri bir soru sormuştuk aynı mantıkta. Size bir serinin otokorelasyon ve kısmi otokorelasyon değerlerini vermiştik. Buradan da arkadaşlar serinin nasıl bir hareket etmesi gerektiğine kanaat getireceğiz. Peki otokorelasyon ve kısmi otokorelasyon değerlerinin buradaki adı şu. Bunu yanlış yazmış olabilirim inşallah. Umarım yanlış yazmamışımdır. Ve yanlış yazmışsam artık yapacak bir şey yok. Korelogram değerini bulacağız. Onu da nasıl bulacağım? Şimdi büyümesi alınmış, yani büyümesi hesaplanmış serinin üzerinden gideceğim için buna tıklıyorum. Bakın view diyorum. Burada korelogram, evet doğru yazmışım. Korelogram kısmına tıkladığım zaman bana şunu soruyor. Level mı? Birinci fark mı? İkinci fark mı? Ben level'da yapacağım. Çünkü zaten ben serinin büyümesini kullandım. Yani logaritmasını aldım ve logaritmasını almış serinin farkını aldığım için bu benim için yeterli. Peki kaç gecikme? Yıllık çalıştığım için 36 fazlası yeter. Hatta buna 24 bile diyebiliriz. 24 diyeyim isterseniz. 24'te hesaplayalım. 2 yıl kadar geri gidelim. Bakın. Şimdi otokorelasyon adı üstünde partial korelasyonda kısmi otokorelasyon kısmını veriyor. Hatırlarsanız arkadaşlar ben modelleme yaparken Otokorelasyon kısmı, sizlere şöyle yardımcı olayım. Otokorelasyon kısmı bana MA modellenmesinde size yardımcı olacak. Kısmi otokorelasyon kısmı da R kısmının modellenmesinde yardımcı olacak. Tabi burası biraz artık bireysel yeteneklerimize de kalıyor. Çünkü biz baktığım zaman şurada ben şunu görüyorum. Şuradaki iki çizgiyi, yani yanlara konulan iki çizginin anlamı şuydu. Hatırlıyorsunuzdur belki. O yanlara konulan iki çizgi bizim neyimizdi? İlk dönemden hemen size şunu yazıyorum ve diyeceksiniz ki hocam evet buydu. Zaten bunu bazı sınıfta bahsetmiştim de diye hatırlıyorum. 2 bölü kökendi. Hatırlıyor musunuz bunu? 2 bölü kökendi. Artı eksi 2 bölü kökendi. Bu bizim band, yani H0 hipotezinin reddede kabul edilme bandıydı. Bu bandın dışına çıkanlar anlamlı, içinde kalanlarsa istatistiksel olarak sıfır olduğu anlamına geliyordu. O halde bakacak olursak şu biraz daha büyütelim. Bakın şu MA1 ve R1 terimlerin bandın dışında anlamlı. Burası bandın içinde tam üstünde. Onu da bir modele katacağım. Bakacağım anlamlı mı diye. Bu bandın dışında, bunlar bandın içinde. Yani bandın içinde olanlar benim için problem değil. Tamam mı? Bandın dışına çıkanlar benim için önemli. Öncelikle bir model kuralım. Tamam mı? Bu model üzerinden bir yorum yapacağım size. Ve daha sonra bir de başka bir model önerisinde bulunacağım. O modeli konuşacağız sizinle beraber. İlk olarak ben şunu yapmak istiyorum arkadaşlar. Otokorelasyondan birinci terim dışarıda çıktığı için bir kere MA1 deneyeceğim. Tamam. Bunun yanına kısmi otokorelasyondan da birinci terim dışarı çıktığı için R1 deneyeceğim. Bunun yanına kısmi otokorelasyondan ikinci terim çıktığı için R2 koyacağım. Ve bunların yanına da bir MA2 deneyeceğim. Acaba olacak mı? MA2 niye deneyeceğim? Çünkü o da tam bandın üstünde, yani üstünde gibi duruyor şu anda bu çizgi baktığım zaman. Bir de onu denemek istiyorum ben. O halde bunu denerken nasıl bir yol izleyeceğim? Quick Estimate Equation, tamam mı?
Şimdi ben genelde buraya kur büyüme yazmak istemiyorum. Bunun sebebi şu. Öngörü kısmına geçtiğim zaman kur serisinin kendisini öngörü yapabilmem için arkadaşlar burada dönüşüm yapılmış seriyi yazmam gerekiyor. D logaritma kur diyerek hani seriyi tekrar yazıyorum. C diyorum. Bakın R1 direkt R1 yazıyorsunuz, tamam mı? R2, MA1 ve MA2. Şimdi bazı arkadaşlarımız şunu soracak. Hocam bunu yazmak yerine ARMA 2,2 yazsak olur muydu? Hayır. ARMA 2,2'yi EViews öyle algılamıyor. Hani R1, MA2 falan şeklinde algılamıyor. Bunu tek tek terim olarak yazmamız lazım. Şimdi bastığımız zaman arkadaşlar burada bakın. Benim için önemli olan şu, anlamsız olanları atacağım. Bakın ilk modelimizde şurada anlamsız olan ne var? R2 terimi var. Bakın R2 terimi anlamsız. MA1 anlamlı, MA2 anlamlı ve R1 anlamlı. O halde ben anlamsız olan R2 terimini atmak zorundayım. Tekrar estimate diyorum. Buradan R2 terimini seçiyorum. Siliyorum ve modeli tekrar tahmin ediyorum. Bakın tekrar tahmin ettiğim modelde bir tek MA1 %5'in üzerinde ama ben genelde uygulamalı çalışmalarda %10'un altındaki değerler, yani alfa %10 kabul edersek altındaki prot değerleri anlamlı kabul edilir ve bu da zaten %5'in çok az üstünde olduğu için ben bunu bırakmak istiyorum anlamlı olarak. Burada kalsın. Şimdi arkadaşlar bu model acaba geçerli bir model mi? Tamam. Terimlerin hepsi anlamlı istatistiksel olarak ama geçerli olabilmesi için bu modelin artıklarında otokorelasyon sorunu olmaması gerekmektedir. Tamam. Bunun için de nasıl bir yol izliyorduk? View. Burayı çok iyi dinleyin. Bakın View. Residual Diagnostics, yani kalıntılara, artıklara ilişkin diagnostikler. Buradan arkadaşlar koleogram Q statistik, yani artıkların koleogramını çizdiriyorum. Bastım. 24 gecikmeye kadar gideyim. 24 gecikmeye kadar geçtim ve karşıma ne çıktı? Eğer bizim modelimiz iyi bir modelse buradaki bütün otokorelasyonların bandın içinde yer alması gerekiyor. Eğer bandın içinde değilse o zaman yaptığı model iyi değil anlamına gelir. Şu anda hepsi bandın içinde gibi. Lakin 19'da bir sıkıntı var. Tam bandın üstünden biraz aşağısında. Birazdan bunu deneyeceğim. Ama şu anda ben bunun geçerli model olduğunu şuradan anlıyorum. En son terime bakacağım. En son terimde arkadaşlar P değeri 0.885. Peki alfayı %10 bile kabul etsem, yani alfa %10 bile kabul etsem H0 hipotezi reddedilemez. Peki ilk soru bana şunu sormanız lazım. Hocam burada H0 hipotezi ne? Bakın burada H0 hipotezi şu. Burada H0 hipotezi şu. Artıklarda otokorelasyon sorunu yoktur. Da vardır diye kurulacak. Peki H0 hipotezi reddedilemezse artıklarda otokorelasyon sorunu yok. Dolayısıyla artıkların birbiriyle ilişkisiz olduğunu buldum ve bu model benim için geçerli bir model olarak karşıma geliyor. O halde ben şunu yapabilir miyim? Şöyle bir şey yapayım. <coughs> Buraya model diyeyim. Katsayılar anlamlı mı diyeyim. Buraya otokorelasyon var mı diyeyim. Buraya da Akaike değerini yazdırayım. Schwarz yazabiliriz ama Akaike'den de gidebiliriz. Yani fark etmez. Benim modelim neydi arkadaşlar? R1, MA1 ve MA2 idi diye hatırlıyorum. Katsayılar anlamlı mı? Evet. Tüm katsayılar anlamlı. Otokorelasyon sorunu var mı? Hayır. Güzel. Peki tekrar stats'a gelirsek, stats'a geldiğim zaman Akaike değeri kaç çıktı? Eksi 3.92. Şimdi bu bizim kullanmamız için fazlasıyla iyi bir değer. Tamam mı? Bunu daha ötesinde bir şey yapmamıza gerek yok. Ama ben daha iyi bir model önerisinde bulunabilir miyim? Şimdi onu konuşacağız. Residual Diagnostic'ten Correlogram Q Statistics'e gelip 24'ü gidersem benim daha iyi bir model önerim şu olabilir burada. Bandın direkt üstüne gelmiş olan iki tane otokorelasyon var ya arkadaşlar 19'da. Bunları modele dahil etmek. Ama bunları modele dahil ederken mantık şu. Az önce ben sana dedim kısmi otokorelasyon R terimini veriyor. Otokorelasyon Ma terimini veriyor dedim. Ama artıkların korelogramından konuştuğumuz zaman bu durum tam tersi. Yani otokorelasyon dediğimiz şey esasında bana R terimini verecek. Kısmi otokorelasyonda Ma terimini vermesi lazım. Tamam mı? İkisi de bandın üstünde olduğu için ben estimate deyip buraya R19 ve MA19 ekliyorum. Tamam mı terim olarak? Ve bastığım zaman karşıma ne çıkacak bakalım. Şimdi R19 anlamsız, MA19 da anlamsız. Yani yeni eklediğim terimlerin ikisi de anlamsız oldu. Dolayısıyla bunları kullanmamın hiçbir anlamı olmadı. Peki Peki ben burada diyelim ki bunlardan bir tanesini ekleseydim ne olacaktı? R19'u sadece. Bak, R19 eklediğim zaman ilginç bir şeyle karşılaştık. Sadece %10'da bu da anlamlı oldu. Yani bu da model olarak kullanılabilecek bir model oldu. Ve eğer bu model geçerli bir modelse, yani otokorelasyon sorunu da yoksa Akaike değeri eksi 3.93 oldu. Akaike değeri biraz daha düştü. Hatırlarsanız bizim nasıl bir kriterimiz var? Akaike değeri en düşük olan modeli kullanmam gerekiyor. Mesela bir de şunu deneyeyim hızlı bir şekilde. R19 değil de MA19 olsaydı ne olacaktı? Bak, MA19'da %10'un üstüne çıktık. Bunu kullanmam mantıklı değil. O yüzden tekrar R19'a geri dönüyorum. Şimdi bu modelin View dedim. Residual Diagnostic'ten Koreogram Q statistiklerine bakacağım. Ve baktığım zaman bakın çiçek gibi arkadaşlar. Bütün hepsi sıfır bandının içerisinde çok net bir şekilde olduğu görülüyor ve en son değerim 0.970. Yani artık da otokorelasyon sorunu da yok. O halde ben bir model önerisinde daha bulunmak istersem ve bunun yanına R19'u da koyarsam bu model katsayılar anlamlı mı? %10'da evet, hepsi anlamlı. Otokorelasyon sorunu var mı? Hayır, yok. Peki Akaike değeri ne? Eksi 3.93. Hangi modeli kullanmalıyım? Teknik olarak AIC değeri en küçük model kullanılmalı. Ama teknik olmayan durumda, yani bir araştırmacı olarak bu çalışmayı yaptığınızı varsayalım. Sizin hangi modeli kullanmanız bence daha mantıklı? Ben hangisini kullanırdım? Ben sadece bir birimlik bir artış için arkadaşlar bu kullanmak yerine bunu kullanmayı tercih ederdim. Çünkü R19 dediğim zaman ben aslında dolar kuru serisinin 19, yani 1,5 yıl sonrasından etkilendiğini öneriyorum ve bu modeli kullanacağım zaman tam 19 tane veri kaybetmiş oluyorum otomatikman. 19 gözlem eksilmiş oluyor. Bu özellikle az veri sayısında çok geçerli bir mantıkta olmayacaktır bu seri benim için. O yüzden ben yukarıdaki modeli kullanmayı daha çok tercih ederim uygulamalı bir çalışmada. Daha iyi bir sonuç verme konusunda bana çok fazla bir katkı sağlamayacak. Çünkü Akaike değeri çok muazzam değişmedi. Ben estimate dediğim zaman bunu silip tekrar ilk modelim üzerinden gitmek istiyorum. Bu modelden arkadaşlar forecast dediğim zaman bakın şurası çok önemli. Burada eğer direkt kur büyümeyi yazsaydınız en başta bu kısım çıkmayacaktı. Ve direkt kur büyümeye yapmış olacaktınız işinizi. Ama ben şimdi kura yapmak istiyorum. Static forecast yapmak istiyorum. Yani statik olacak forecast'iniz. Ve kur F ile karşımıza çıkacak.
Bastığınız zaman bakın tahmin edilen değer RMSM 0.11 çıktı. Şimdi isterseniz şunu yapalım. Bunu kapatalım. Bunu da kapatalım. Şimdi kur ve kur forecast'i yan yana yazdıralım arkadaşlar grup olarak. Ve şuna bakalım. View, Graph ve ikisini graph olarak çizdirelim. Bakın karşımıza güzel bir seri olarak karşımıza çıktı ama sanki üstel düzgünleştirmeden elde edilen seriye benzedi biraz gibi duruyor, değil mi? Ben de şu anda gözüme o dikkatimi çekti. Mesela siz bütün işlemlerin hepsini aynı EViews dosyasında yaparsanız onların hepsini beraber çizdirme şansınız var. Bir kontrol edersiniz. Peki diyelim ki bu böyle kalsın. Bunu kapatalım. Tekrar quick diyelim. Estimate equation diyelim. Aynı işlemleri bir de R19 eklediğim zaman yapalım, ne olacak ben de merak ediyorum. Eminim siz de ekranlarınızın başında çok merak etmişsinizdir. C, R1, M1, M2 ve R19. Bastım. Forecast dedim. Bu sefer buna ne diyeyim? 2 diyeyim. Yani ikinci kez, yani ikinci model olduğunu anlatmak açısından. RMS gene 0.11 çıktı. Aslında çok fark etmedi. Üçünü beraber çizdireyim bakayım ne çıkacak. Grup dedim. Grup olarak açtım. Bakın görüyor musunuz? 19 tane gözlem kaybettik otomatikman. O yüzden iyi bir şey değil esasında. Graph çizdirdiğim zaman bakın üçü bu. Yeşil orijinal seri, mavi en son yapılan R19 içeren terim. Bu da R19'suz hali. Bakın görüyorsunuz R19, R19'suz halinde çok bir değişim yok. Dolayısıyla bu kadarcık az bir değişim için 19 gecikme geriye gitmenin hiçbir anlamı yok uygulamalı bir çalışmada. Bu da bu şekilde kullanılabilir arkadaşlar. Yani bugün ne yapmış olduk? ARMA modelini kurarak bir seriyi tahmin etmiş olduk. Tabii bu işlemleri niye yapıyoruz? Aslında bu işlemlerin hepsinin amacı öngörü elde etmek. Yani Nisan ayının doları bu. Acaba bu dolar kuru Mayıs ayında nasıl olacak? Amacımız bu. Bunları tahmin etmeye çalışıyoruz. Şu anda elde ettiğimiz modeller bunlar ama bu modeller doğrultusunda öngörü performansı en iyi olan model hangisi? ARMA modeli mi? İşte üstel düzgünleştirme mi? Doğrusal ya da üstel trend modelleri mi? Buna karar vereceğiz. Bu da bir sonraki videonun konusu olacak. O halde bu videoyu da burada bitiriyorum arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek üzere.